Kelime close. Anlamı kapatmak, ikinci anlamı yakın. Türkçe çağrışımlar klozet, kloş, koku. Kloş kadın eteği demek. Kadın eteği kadınların bacağını kapatır. Buradan hatırlayabilirsiniz. Ama biz hikayemizde klozet ve koku kelimeleri üzerinden hikayemizi kurgulayacağız. Bir çocuk kapıya yaklaştıkça bir koku alıyor ve kapının yakınına gittikçe koku artıyor. Kapının arkasında klozet var. Klozetin kapağı açık. Kapağı kapatmaya çalışıyor. Fakat kapak bozuk. Yeni bir kapak getirip klozetin kapağını kapatıyor ve koku azalıyor. Close, yakın, kapatmak.